Yalancısın sen. Çok kötü bir yalancısın sen Ada.
466 500. 466 500. 466 500. 466 500.
Adacığım, para mı lazım eniştem?
Yok enişte. Para değil de yardımın lazım.
Hı.
Nedir bu Meltem mevzu?
Tabii. Tabii. Yani senden bir iki defa yardım istedim diye şirketime alacağım asistanı da sana soracaktım değil mi baba? Kusura bakma. Zafer doğru söz. Özür dilerim.
Yapma be evladım, konuyu çarpıtma çok rica ederim. Bora doğru sözün şirketiyle ilgili aldığı kararlara karışmıyorum, yorum da yapmıyorum. Ben oğluma ne oldu onu merak ediyorum.
Bana bir şey oldu yok baba. Benim bir asistana ihtiyacım vardı o kadar. Yani üzerine konuşulacak, merak edilecek bir konu değil. Kapansın gitsin.
Birlikte çete çökerttiğin, yanından hiç ayırmadığın adayı birden bırakıverdin ve onu hiç sevmediğini gayet iyi bildiğimiz Tuğçe birden asistan olarak yanına aldı.
Evet, öyle oldu. Kendisi istedi.
Ve ne tesadüf ki sen aynı dönemde dağıtıp eve geliyorsun ve birden bir asistan peydahlanıyor. Tesadüfe bak ki o da bizim Meltem.
Baba, bak sen de biliyorsun ki bazen hayatta pozisyonlar da dengeler de değişebilir. Bir şey değişir. Her şey değişir.
Çok mu kırıldın o kıza evlat? O gönlü güvercin kanadından kırılgan kıza gerçekten çok mu kırıldın?
Babacığım, iş hayatında kırılmaya da kırılganlığa da yer yok baba. Tamam, kabul ediyorum. Ada çalışkandı. Ada hırslıydı, Ada azimliydi. İşini layıkıyla yapan bir çalışanımdı ama bir hata yaptı.
Bir hata yaptı demek.
Bir hata yaptı.
Bir hata yaptı. Vay. İşinin sonu oldu he?
Evet, iş hayatında bu ilkeli tavrınla gayet başarılı olacağından %100 eminim. Ama özel hayatında mutlu olacak mısın? İşte onu hiç bilmiyorum. Ve bu beni gerçekten çok üzüyor. Bu dünyanın alaveresi dalaveresi içinde Ada gibi bir kıza arkanı dönersen o iş çok zor evlat. Mutlu olman çok zor.
56.
56 değil mi?
Evet evet. Hadi bas bas bas.
Bastım. Çalıyor, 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 çalıyor.
Normalde bu saatlerde çalışmıyoruz. Ama ısrarla arayınca açtım.
Bizim
Buyurun.
Bizim de işimiz acil olmasa rahatsız etmezdik zaten. Çok acil bir işimiz var. Hatta vahim derece acil. Evet.
Bizim işte aciliyet dendi mi akan sular durur. Yarın öğlene doğru gelin. Sabah temizlik var çünkü.
Üstad isim neydi bu arada?
Bünyamin Baygın. Göndereceğim konum kapının önüne getirir sizi. Kimseye bir şey sormanıza gerek yok.
Bünyamin Baygın.
Yarın o zaman görüşürüz. Teşekkürler.
<laughs>
Gördün mü? Kimseye sormanıza gerek yok dedi. Birilerine bahsederseniz dedi, bitiririm siz demeye getirdi.
Yok eniştem abartma. Öyle demedi. Ben de duydum. Öyle demedi. Yok yok abartma. Korktun mu sen? Sen mi korktun sanki?
Şey yapalım.
Ne?
Sen teyzenlerin yanına git, anlamasınlar, tamam mı?
Tamam. Tamam gideyim. Eniştem.
Ha.
Bu işi hallederiz değil mi?
Sen merak etme. Yarın öğreniriz. <laughs> Yarın enişten hayatının operasyonunu yönetecek Allah'ın izniyle.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.